Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle harfli pasta yapacağız. Tarifimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Tarifimizin yapımına geçelim.
İlk önce kremamızı yapmakla başlayacağız. Sütün yarısını alıyorum. Burada 3,5 su bardağı süt var. Şöyle 6 yemek kaşığı şeker, 4 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta. Şöyle bir karıştıralım. Sütün kalanını ilave ediyorum. 2 tane de yumurta sarısı. Şimdi ocağa alacağım arkadaşlar. Koyulaşana kadar pişireceğiz. Sürekli karıştırmaya dikkat edelim. Arkadaşlar kremamızı pişirdim. Şimdi bir paket vanilya pişirdikten sonra ilave edeceğiz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da tereyağı. Şöyle bir karıştıralım. 80 gram da beyaz çikolata ilave edeceğiz. Kendi sıcaklığıyla eriyecek. Şimdi arkadaşlar farklı bir kaba aldım. Şöyle üzerine streçle kapatacağım. Kabuk yapmaması için. Bu şekilde soğumaya bırakacağım. Bir gece öncesinden yaparsanız daha iyi oluyor. Ama ben bugün gün içinde yapacağım, kullanacağım. İyice soğumasını bekleyeceğim o yüzden. Kekimizin yapımına başlayalım. 5 tane yumurtanın akını kasemize alıyorum. Burada 1,5 su bardağı şeker var. Yarısını buraya boşaltıyorum. Çırpacağız arkadaşlar. Tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurta aklarımız bu hale geldi. Şimdi başka bir kaseye geçeceğim. Bu burada beklesin. 5 tane yumurta sarımızı kasemize alıyorum. Şekerimizi ilave ediyorum.
Bu aşamada şöyle yarım su bardağı sıcak su ilave edeceğiz. Şimdi yarım su bardağı nişasta, 1 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Şöyle karıştırıyorum. Arkadaşlar şimdi bu karışımı diğer karışımın içine ilave edeceğiz. Şimdi yarısını dökelim. Burada kesinlikle mikserle çırpma yapmayalım. Şöyle yavaş yavaş alttan üste doğru karıştırıyoruz. Şimdi kalanını ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Bu karışım tamamen birbirine karışsın. Daha sonra tepsiye yayacağız arkadaşlar. 165 derecede 20-25 dakika kadar pişireceğiz. Arkadaşlar karışımımız tamam. Şimdi bunu tepsiye alacağız. Arkadaşlar tepsimize yaydık. Daha önceden ısıttığım fırında pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar hemen soğudu. Bir paket krem şanti boşaltıyorum. Sonra çırpacağız.
Arkadaşlar kekimiz pişti. Yağlı kağıttan çıkarttım. Keki tam ortadan ikiye böldüm. Şöyle de bir S harfi çıkarttım kalıp olarak. Bunu şimdi kekin üstüne böyle yerleştireceğiz. Tam kekin boyutlarına gelecek şekilde keseceğiz. Arkadaşlar S harfimizi kestim. Şimdi üstüne kremasını. Arkadaşlar kremamızı sıktım. Arkadaşlar pasta süslemesini yaptım. Elimde hangi malzemeler varsa onları kullandım. Siz de istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın.